وهي عاملة ايه دلوقت ومين هون عليها الوقت؟ وهي عاملة ايه دلوقت ومين هون عليها الوقت؟ قولولي لو في صالحها اروح لها وصالحها، قولولي لو في صالحها اروح لها وصالحها، ظالمها وقلبي جارحها، اجلها ولا مش دلوقت؟ وهي عاملة ايه دلوقت ومين هون عليها الوقت؟ أكيد ساكتة ولا بتحكي ولا بتشكي ولا بتبكي، أكيد ساكتة ولا بتحكي ولا بتشكي ولا بتبكي، عارفها تبقى مجروحة ومظلومة ولا تبين، ولو نزلت دموع منها بيبقى الجرح مش هين. قولولي لو في صالحها أشوفها ازاي وصالحها، قولولي لو في صالحها أروح لها وصالحها.
Her Arap ülkesi olduğu gibi Katar'da tabii böyle A V M'ler cenneti. Sıcak havalarda ne yapacaksın kardeşim? Dışarısında şu an elli altmış dereceye yakın sıcaklık, artı yüzde doksan nem var. E, bu havada ne olacak? Tabii ki hayatı A V M'lerde idame ettireceğiz. Şu anda Katar'ın Villaggio diye bir A V M'si var. Buraya böyle e, gergi tavanla gökyüzü görüntüsü vermişler. Serin, buz gibi gerçekten. E, şu an böyle Venedik misali teknemize bindik. Şöyle güzel bir e, turlayacağız sizler için. Bu güzel bayram gününde e, bu güzellikleri de sizlerle paylaşmış oluyoruz. Güzel güzel, çok güzel gerçekten. Harika. Canlı sanki gökyüzü böyle. Özellikle gece çok farklı oluyor burası sayın seyirciler. Dışarıdan içeri girdiğiniz zaman dışarısı karanlık ya, yer e, içerisi gündüz, böyle sanki geceden gündüze birden geçmiş gibi oluyor. <laughs> Çok farklı bir tarafı da var. Oh, serinledik vallahi o kadar sıcaktan sonra. Tabii Covid'den dolayı maskesiz de çıkamıyoruz. Serüven devam ediyor.
جارحها اجيلها ولا مش دلوقت، وهي عاملة ايه دلوقت، ومين هون عليها الوقت.
Bu arada bu güzel tekne turundan saygıdeğer babamız Emin Teroğlu'na, e, Gülo'lara, e, Ümit Barış Bayhan'a, Nuh Uçar'a, Sait Kılıçsallayan Başkanıma, Muhsin Kılıçsallayan Başkanıma sonsuz sevgiler, selamlar. Onları da buradan unutmayalım. Bu güzel bayram gününde hepimizin bayramlarını kutluyoruz.
نسيتني معذورة، أنا اللي جرحت إحساسها، قولوا لها اطمني ارتاحي، وليه تقولوا لها لا هي أكيد بتحس بجراحي. قولوا لي لو في صالحها أشوفها إزاي وصالحها، قولوا لي لو في صالحها أروح لها وصالحها.